Arkadaşlar, bugün sizlere Facebook hesabında SMS veya kodmatik aktif olan hesapların sisteme nasıl giriş yapacağını göstereceğim. Bunun için örnek bir hesapla giriş yapıyorum. Eğer SMS koruması veya kodmatik aktifse giriş yaptığınız zaman karşınıza bir hata gelecek. Şimdi girdiğimiz zaman göstereyim. Bu hesap şu an söylediğim iki şeyde de aktif değil. Sadece örnek olarak gösteriyorum. Giriş yap dediğiniz zaman şifremizi yanlış yazdık. Tekrardan deneyelim. Evet. Sisteme giriş yaptığınız zaman, token al dediğiniz zaman kodmatik veya SMS onaylı hesaplarda telefonunuza veya kodu nereden alıyorsanız oraya bir kod gönderiliyor. Bu şekilde bekleyip o kod geldikten sonra şifremiz kısmını silip örnek olarak Facebook'tan SMS olarak kod geldiğini varsayarak kodumuzu yazıp sisteme tekrardan giriş yap diyoruz. Şu anda ben örnek olarak gösterdim. Dediğimi yaptıktan sonra bunun hepsini kopyalayıp alt kısma yapıştırıp sisteme giriş yap diyorsunuz. Burada yapmanız gereken tek şey normal e-mail ve şifrenizle giriş yapıp ondan sonra kodu nereden alıyorsanız o kodu bekleyip kodu aldıktan sonra şifreniz kısmına tekrar geri dönüp o kodu yazdıktan sonra token al ve sisteme giriş yap tekrardan diyoruz. Ondan sonrasında burayı kopyalayıp alt kutucuğu kopyalayıp yukarıdaki kodun tamamını burayı kopyalayın yazan kutucuğun içine yapıştırıyoruz. Burada bilmeniz gereken tek olay buydu arkadaşlar. Bunu yaptığınız sürece sisteme giriş yapabilirsiniz. Ayrıca eski tokenli sistem daha iyiydi, o gelsin tarzında yorumları da görüyorum arkadaşlar. Bu tabii ki biz de eski sistemi daha çok seviyorduk. Daha iyiydi, daha iyi verim alınabiliyordu. Ancak Facebook tokenli sistemleri kapattığı için böyle bir yola başvurmak zorunda kaldık. Yapmanız gerekenler bu kadar arkadaşlar. Başka diyecek başka bir şeyim yok. Herhangi bir sorun vesaire bir şey yaşarsanız bize mesaj atabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.